Arkadaşlar merhaba. Hayır, böbrek nakli ameliyatı henüz olamadım. Daha çağırmadılar beni, bekliyorum. Onu öyle söyleyeyim ama ben daha önce olurum, bu bir ay içerisinde olurum diye düşünmüştüm ama tabii benim düşüncem değil önemli olan. Orada bir sistem var. O sistem işliyor. Bakalım ne zaman çağıracaklar beni. O konuyu kaldırıyoruz şimdi. Şimdi bir de kırmızı şapkamı anlatmak istiyorum size. Resme geçmeden önce biraz konuşalım gene. Bir arkadaşım doğum haritamı çıkardı ve bana sen hiç kırmızı giymiyorsun doğru dürüst değil mi dedi. Gerçekten çok az giyerim kırmızıyı ve giymem gerektiğini söyledi. O kadar nokta atışı şeyler söyledi ki mutlaka bu da doğrudur deyip evde kırmızı ne varsa çıkardım. Şapkayla başlıyorum şimdi. Tolkien der ki söz büyüdür. Ben de diyorum ki işte güzel söz duadır, güzel dilek duadır ve kabul olur. Güzel söz, güzel dilekler aslında enerjidir ve bana göre ağzınızdan çıktığı an ona ait olduğu kişiye gider o güzel dilek ve dua ve kabul olur. Onun için bugün 15 Mayıs ve ay tutulması var bugün. Gerçi siz bu videoyu birkaç gün sonra izleyeceksiniz ama ben işte güzel söz duadır, dilektirden ya da güzel söz büyüdürden yola çıkarak diyorum ki bu videoyu kim ne zaman izlerse izlesin dilekleri kabul olsun inşallah. Ben de bugün bir resim yapmak istiyorum. Önce arkadaşlarım için, sonra herkes için, ihtiyacı olan herkes için bütün güzel dilekleri, güzel hisleri yükleyeceğim bu resme. Eğer buna inanırsanız, isterseniz, hep söylediğim gibi ne kaybedersiniz ki? Sizin de varsa istekleriniz, dualarınız mutlaka vardır. Onları da söylediğiniz an onlar bu resimde canlanacaktır. Buna ben inanıyorum, siz de inanın. Hadi şimdi biraz resim yapalım.
Bütün güzel hisleri, önce sağlık tabii, bolluk, bereket, huzur, mutluluk, samimiyet, dostluk, arkadaşlık, iyi niyet. Benim aklıma şu an bunlar geliyor. Bütün bu güzel hisleri bütün kalbimle bu resme yükledim ben. Siz de istediğinizi ilave edebilirsiniz. Bu resim hayat gibi arkadaşlar. Hani plan yaparız ya biz. İşte şuraya gideceğim, şunu yapacağım, öbürünü yapacağım deriz. Hayatta bize der ki he he, tabii tabii yaparsın. O bildiğini okur. Bu resim de öyle, bu resim tekniği de öyle gerçekten. Bir şey canlandırıyorum kafamda, onu yaparım diyorum. Başka bir şey çıkıyor ama ne çıkarsa çıksın çok keyifli ve çok güzel bir şeyler çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü resmim bu. Birbirimize iyi dileklerimizi, güzel dileklerimizi gönderelim. Hep söylediğim gibi ne kaybederiz ki ya tutarsa? Buraya güzel dileklerinizi yollayın. Çok sevineceğim ben de. Daha çok insana güzel, buraya yüklediğim bütün güzel hisler daha çok insana ulaşmış olsun. İyilik iyidir arkadaşlar. Dünyayı da iyilik kurtaracak. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim.